Herkese miyav, ay pardon, selam arkadaşlar. Cartoon Cat'i düşüne düşüne kafayı yedim artık ben de. Sizin de peşinizde devasa, siyah ve büyük bir canavar kedi olsa siz de eminim ki bunu düşünürdünüz. Şu an önünde bulunduğum kapının tam olarak arkasında canavar bir kedi vardı ve bizi bekliyordu. Acaba ne için gelmişti ve ne yapacaktı? Tabii biz onun Cartoon Cat olduğunu daha yeni fark etmiştik. E bakalım ne yapacağız? Bir şekilde kaçacağız. İzleyelim. Duyuyor musun?
Ne?
İçeride bir şeyleri parçalıyor gibi kavga ediyor.
Ya of, telefonum içerideydi, umarım parçalamaz.
Ne oluyor? Ya senin telefonunu ne yapsın canım Cartoon Cat?
Ne bileyim, eli var ya, belki arar birilerini.
Doğru, kimi arayabilir ki?
Yardım çağırırsa?
Neye yardım çağıracak? Bize yardım lazım burada.
Ya Melis belki iki üç iki üç tane daha Cartoon Cat gelir.
İki üç tane ama Cartoon Cat gelir.
Ne bileyim, yapabilir.
Ahmet saçmalama, öyle şey olur mu? Bir tane Cartoon Cat var.
Ya of.
Bir tane Cartoon Cat vardı, doğruydu ama o bir tanesi bile fazlasıyla bize yetiyordu. Derken içerideki sesler kesildi. Ahmet gitti mi sence?
Bilmiyorum Melis, içeriden ses gelmiyor.
Bakalım mı, ne diyorsun?
Hadi aç bakalım.
Değil mi? Sonsuza kadar burada kalamayız sonuçta.
Yani küçücük banyo, yemek yok, bir şey yok, acıkırım ben, aç.
Evet, evet. Ama geçen sefer Casper'ı kaçırdığı için Cartoon Cat, ben Casper'ın bizimle gelmesini istemiyorum. Tekrar onu kaçırabilir.
Ya Casper'ı niye kaçırsın? Casper'ı o halleder.
Olsun. Casper sen burada kal, tamam mı? Bizi bekle. Hazır mısın?
Tamam kalır o, hadi.
Hadi üç, iki, bir.
İki, bir.
Sen çık önce.
Nasıl ben çıkayım?
Önce sen çık.
Tamam ben çıkarım.
Çıkar mısın?
Aç kapıyı.
Tamam. Hadi üç, iki, bir. Geç hadi.
Ama nasıl? Melis bir dakika, bir şey diyeceğim. Aa yerde bir şey var, hadi git.
Nerede bir şey?
Tamam sessiz ol, sessiz ol.
Evde bir anda tüm seslerin kesilmesi hiç de normal değildi. Sonuçta dev bir kedi nasıl hiç ses çıkarmazdı? Bu hiç normal değildi. Bir şeylerin yanlış gittiğini fark etmeliydik. Biz de birazcık temkinli olduk zaten. Parmak uçlarında ve yavaşça evde yürüdük. Fakat biz yanlış yerlere yanlış şekilde bakıyorduk. Biz dev, kocaman bir canavar kedi arıyorduk. Onun küçülebileceği hiç aklımıza gelmemişti. Dikkatli dikkatli, tamam mı?
Karton be!
Aa, ne bağırıyorsun?
Ya korkuttun beni, sen ne bağırıyorsun?
Ne bağırıyorsun ya? Evde seni yanımıza çağırıyorsun.
Ya insan insana konuşalım karşı karşıya ya.
Ne insanı ya? Kedi o ya. Kedi miyav miyav.
Ya kedi olsun, ay, iki ayaklı kedi mi olur Melis?
Ya. Oluyormuş işte bu karton.
Yürüyor, bir şeyler yapıyor.
E bu karton cat çünkü. Farklı bir kedi, normal bir kedi değil.
E tamam işte insan özellikleri taşıyor, konuşuruz.
Neyse neyse hadi beni dinle, bir şekilde bu durumun içinden kurtulmamız lazım. Şimdi benim...
Hadi kurtulalım, bak kapı orada, kaçabiliriz.
Ya bizim evimiz burası, biz niye kaçıyoruz?
Ya ev onun olsun, biz başka yer buluruz.
Belki istediğini almıştır gitmiştir zaten, ne diyorsun?
Hadi bakalım o zaman.
Tamam sen mutfağa bak, ben bu tarafa bakacağım, tamam mı?
Ben niye mutfağa bakacağım ya?
E, mutfağa sen bak çünkü.
Ben bu tarafa bakacağım, sen mutfağa bak.
Ama sen yemek yemeyi daha çok seviyorsun, o yüzden mutfağı seni kurtarman lazım.
Hayır ben yemek yemeyi sevmiyorum bir kere.
Ben de en çok televizyon izlemeyi seviyorum, o yüzden salonu ben kurtaracağım. Ya ben buraya bakıyorum. Hadi sana kolay gelsin. Hoşça kal. Bay bay.
<laughs> Melis ya. O ne ya? Allah çekiyor Melis. Melis neredesin? Hop. Ee, bir şey yok ki burada.
Merhaba.
Karton Bey ya da Karton Hanım neredesin? Kimse var mı? Oraya dön. Merhaba. Orada biri mi var? Uhu. Burada mısın? Ya of, boş burası ya. Nereye gittin ya? Bence kesin gitti. Ha? Ne oluyor ya?
Karton Bey, gittiniz mi? Bir şey yok burada. Of, Melis, Melis.
Evet. Burada garip şeyler yaşanıyor. Gel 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 gel. Bir şey buldum, bir şey buldum.
Ya ne korkutuyorsun beni ya?
Bak gel. Bak burada.
Ne?
Görüyor musun?
Ne o?
Bak.
Aa, kutu.
Dur gitme. Görmüyor musun?
Gitmiyorum ya.
Dikkatli baksana. Bak bak şuna bak. Kedi var orada. Orada. Cartoon Cat orada.
Ya Melis, madem Cartoon Cat orada, biz niye Cartoon Cat'in başında bu muhabbeti yapıyoruz?
Onu evden götürmemiz lazım. Ne yapacağız? Ya, yalnız bu arada Cartoon Cat olmayabilir.
Bilmem. Dur, buldum.
He?
Sen kutunun üzerine otur.
Ben.
Ee, ben de bir ip bağlayayım, çekeyim. İkinizi birden dışarı atayım.
Olmaz olmaz, çok korkunç. Ne? Beni niye dışarı atıyorsun?
Seni alırız sonra.
Olmaz olmaz, çok korkunç, başka bir şey yapmamız lazım.
Ya ne bileyim ben Melis.
Ay.
Kuyruğundan tutalım böyle atalım.
Yok artık, daha neler. Ama Cartoon Cat olmayabilir aslında, değil mi?
Yani olmayabilir, evet.
Yani ben de mi Cartoon Cat sonuçta bu kadar küçük değildi.
Ya bak dedim ya sana, ya yakınlarını çağırdıysa?
Ya yine yakını ne diyorsun ya?
Arkadaşlarını çağırmış olabilir.
Olamaz. Ya kedi değilse?
Ya açalım bakalım Melis, bence germeyelim.
Açıp bakamayız. Kediyse o zaman bizi yer.
Ben açarım.
Hayır dur. Bunun daha güzel, daha kolay bir yöntemi olmalı.
Nedir?
Kediler neye dayanamaz?
Kediler, oyuncak.
Ve lezzetli mama. Tamam, onun yanına lezzetli mama ve oyuncak koyalım. Eğer almaya çalışırsa o gerçekten Cartoon Cat değilse değil.
Anlaştık.
Anlaştık mı? Bir oyuncağı bul, ben de mamayı getiriyorum.
Tamam hadi.
Hadi. En azından evimizde kedi maması ve kedi oyuncaklarımız vardı. Bu sayede bir şekilde eğer o Cartoon Cat'se bunu anlayabilecektik. Sizce bir kedinin dikkatini başka nasıl çekebiliriz? Sizin de aklınıza bir şeyler geliyorsa şu anda yorumlardan bize yazabilirsiniz. Kanki aldın mı?
Heh, aldım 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 Melis ya.
Aldın mı? Oyuncağı aldın mı? Tamam hadi gel gel gel, çabuk denememiz lazım. Aa, ben de mamayı aldım. Al hadi.
Ne?
Mamayı al.
Hayır sen koy mamayı ya, bana ne ya?
Deneyeceğiz yani.
Ya Melis tamam sen yapacaktın ama.
Nasıl ben yapayım? Bak şuna bak, orada kedi var, canavar kedi, katil kedi. Ben yapamazsan yapmam lazım.
Ya of, al şunu.
Ay, tamam dikkatli ol. Bunu da sen al.
Tamam o zaman ilk sen.
Ney be ilk ben?
İlk sen oynat.
Nasıl ben?
Oynat işte.
Ya nasıl oynatacağım ya?
Oynat, bana ne ya?
Ee, tamam. Ama mamayı kesin sen koyacaksın, tamam mı?
Allah Allah. Tamam ben koyacağım, oynat.
Kedicik.
<laughs>
Ya ne korkutuyorsun ya?
Korkma sen de.
Allah Allah. Şuna bak. Kedicik. Bu hareket etmiyor. Bence kedi değil bu.
Oynat oynat hadi, ben biraz daha oynat.
Kedicik.
Melis yavaş.
Ya Ahmet yok kedi medi ya. Hareket etmiyor.
Nasıl hareket etmiyor?
Baksana bak.
Bir şöyle bir ittir ucuyla.
Bir yer varsa.
Ya Melis ne olacak, ittir azıcık ucuyla.
Gerçi oyuncakla oynamayan kedi mi olur canım?
Yani ittir biraz ucuyla.
Belki de kedicik.
<laughs> Melis al bunu da sen koy.
Onu ben veremem, onu ben veremem. Senin vermem lazım.
Nasıl sen veremezsin ya?
Onu ben veremem, ben veremem. Senin vermem lazım. Ver, sen ver. Ben dokunamam. Lütfen, lütfen dikkatli ol.
Melis yapıyorum.
Yap hadi yap.
Ya
Dikkatli ol.
Elimle koyuyorum.
Bir tane koy, bir tane koy.
Melis küçücük ama bu.
Ya ama olsun, belki o küçükse de yer yani.
<laughs> Koydum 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 Melis.
Bir hareket lütfen.
Melis hareket ediyor.
Ben bakamıyorum.
Melis hareket ediyor.
Gerçekten Cartoon Cat'in eline benziyordu. Ama koca kedi o kutunun içine nasıl girmişti?
<laughs> Melis, Melis, Melis.
Gördün mü? Hareket etti.
Korktum.
Gidelim lan. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ya, ben çok korkuyorum.
Ne bileyim Melis.
Ben çok korkuyorum.
Şöyle dursam, şöyle dursam.
Ya saçmalama Ahmet.
Ha, ben açıkta kaldım.
Ya deve kuşu musun sen? Sen görmeyince o sanki seni mi görmüyor?
<laughs> Ya Melis ne bileyim uçtu kutu, görmedin mi?
Aa Ahmet, kutu ters devrilmiş.
Kutu mu ters devrilmiş?
Baksana. Baksana.
O ne ya?
Ahmet, kutunun içi boş.
Heh. Biz boş kutuya mı sabahtan beri şey yaptık?
Uhu, kimse var mı? Uhu.
Aa, Melis kurbağa oldu.
Ne kurban oldum bakayım. Gerçekten kurban oldum. Merhaba.
Evet.
Bırak, bırak.
Melis Cartoon Cat peşimizdeydi.
<laughs>
Onu boş ver ya. Onu unuttuk.
Bir şey söyleyeceğim. Cartoon Cat bunun içindeyse nerede şu anda?
İçi boş.
Baksana boş.
Yok değil mi?
Ahmet burada yok zaten. Nerede?
Ne bileyim ben Melis ya.
He.
Ne oldu?
Sakin ol. Çok hareket etme, tamam mı?
Sakinim ben zaten. Cartoon Cat nerede?
Arkana bakman lazım.
Ne arkamı?
Arkanda.
Hangi arkam?
Arkanda.
Bakmayın.
Omzunda.
Bakmayın Melis.
Geliyor. Kanka sen niye bayıldın ya? Gelme, niye üstüme geliyorsun? Hayır bak, buraya gelmemen lazım. Bir saniye, bir saniye. Sayın Cartoon Cat, bir anlaşabilir miyiz acaba? Lütfen, neden üstüme geliyorsun ya? Lütfen tamam. Ben kedileri çok seviyorum aslında. Seni de çok seviyorum. Öyle yapmasak mı acaba? Lütfen Allah'ım. Gidecek yerim de kalmadı. Cartoon Bey amcacığım yapma. Ya Cartoon Cat ne olur beni öldürme. Ben daha çok gencim. Gelme üstüme lütfen lütfen lütfen. İstemiyorum istemiyorum. Yapma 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 yapma. Ha? Ne yapıyorsun ya? Sen niye beni... <clears throat> Dur. Ne? Sen beni öldürmeyecek miydin?
Nope.
Öldürmeyecek misin?
Nope.
Ha sen beni seviyor musun yoksa? Ya ben, ben de seni çok seviyordum. Hadi artık sen git. Sen git. Gitsene ya. Gitsene kanki, gitsene, gitmen lazım. Uyansana artık Ahmet. Hadi seviyorsan beni git o zaman. Hoşça kal, ben de seni çok seviyorum. Hadi bay bay bay. Ay dur, ne yapıyorsun? Ahmet bir yardım etsene ya. Ahmet ya.
Korkuyorum, ben yapmadım.
Ya Ahmet yardım etsene.
Melis, Melis, Melis. Geldim gel. Melis. Dur nereye Melis?